Merhabalar, Çilingir Servisinden Kubilay Usta ben. Bugün geldiğimizde dördüncü usta olarak çağrıldık kapı tamiri için. Menteşe tiplerini görüyorsunuz. Bunlar özel tip menteşeler. Çıkan sesi de duyabiliyorsunuzdur. Kapıdaki ayrıklığı da bu şekilde görebilirsiniz. Kapı açılmasında ve kapanmasında oldukça zorluk çekiyor. Zaten kim geldiyse de burada e, bakıp vazgeçip gitmiş. Şimdi bu uzmanlık gerektiren bir konu. E, çünkü burada yanlış bir hareket menteşenin tamamen yırtılmasına ve kasadan ayrılmasına sebebiyet verir. E, daha fazla problem büyür. Şimdi işlemlerimizi yapalım. İşlemlerimizden sonra görüşmek üzere. Evet, işlemlerimiz bitti. Şimdi geldiğimizde kapı zaten asla akmıyordu, kapanmıyordu, kasma vardı. Menteşeden aşırı ses çıkıyordu. Boşluk mesafesini de zaten bu şekilde kusursuz bir şekilde ayarlamış olduk. Şimdi kapımız çok rahat bir şekilde doksan derece açılabiliyor. Kapattığımız zaman herhangi bir ses yok. Normal ittiğimiz zaman kapanıyor. Tek el iki parmakla üç tur bir şekilde hem altı hem de üstü kilitleyebiliyorum. İşlemlerimiz tamam. Kapımız gayet uzun ömürlü kullanıma hazır.